Eski ittifak ortaklarına rest üstüne rest çeken İYİ Parti lideri Meral Akşener yerel seçimlerde İstanbul, Ankara ve İzmir'le birlikte seksen bir ilde aday çıkaracaklarını duyurdu. İzmir adayının ismini de açıklayan Akşener'in bugün dikkat çeken bir konuğu da vardı.
Her yerde bak seksen bir ilde bütün ilçelerde aday çıkaracağız. Biz her yerde e, ayrı gireceğiz. Ankara dahil.
Yerel seçim kararını açıkladı. İttifaklara kapıyı tümüyle kapattı. Hatta partisinin İzmir adayının ismini de duyurdu.
İzmir'de e, C H P ceketini assa seçilir diye bir kanaat var. Ümit Özlale şu an itibariyle çalışıyor.
İYİ Parti lideri Meral Akşener Fatih Altaylı'nın YouTube kanalına konuk oldu. Yerel seçimde İstanbul ve Ankara'nın kaybedilmesini göze alıyor musunuz sorusuna yanıt verdi.
Bunu... Hepsini alıyoruz. Belki bizimki seçilecek.
Altılı masa sürecine de değindi Akşener. İttifaklara karşı olduğunu duyurdu ama küçük ilçeler için parantez açtı.
Bir tarafıyla da et tırnak olmuşlar. Bizde ise masanın altından tekme atıldı. Ben bu ittifak siyasetine şiddetle karşıyım. Küçücük illerde, şey ilçelerde öyle şeyler olur ki teşkilatlar yapıyor bunu. Onlar yapılabilir, ona zaten hayır diyemezsiniz.
Başkentte dikkat çeken bir buluşmada gerçekleşti. Akşener Genel Merkez'de Memleket Partisi lideri Muharrem İnce'yi ağırladı.
Çok teşekkür ederim. Büyük nezaket gösterdiniz.
Bir başka buluşmada meclisteydi. Hayatını kaybeden eski bakan Necmettin Cevheri için düzenlenen törende Devlet Bahçeli Meral Akşener'le selamlaşmazken Kemal Kılıçdaroğlu'yla tokalaştı.